Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Bir protesto yapacağız. Bakın, önce mikrofonu çıkarıyorum. Tamam mı? Çıkarıyorum. Bunu Hatay adına yapıyoruz. Sonra ceketi de çıkaracağız. Belki sesimizi duyarlar böylece. Çünkü duymadılar. Depremden bu yana defalarca bağırdık, çağırdık. Arapça söyledik, Türkçe söyledik, Kürtçe söyledik. Anlamadılar bizi. Anlamadılar. Hatay için bir şey yapmak istemediler, istemiyorlar. Ben de böyle yapacağım. Ben de böyle yapacağım ve bu bir protestodur. Şimdi mikrofonu buraya takacağım ve bu protestoyu biraz daha açacağım size. Niye bunu yaptım biliyor musunuz? Niye bunları çıkarttım? Bunları çıkarttım çünkü Hatay'ın sesi duyulsun istiyorum. Sosyal medyada yayılsın bu video istiyorum. Hükümet bizi duysun, muhalefet bizi duysun, diğer yetkililer bizi duysun. Biz sahipsiziz, biz yetimiz, biz öksüzüz. Bizim sesimiz, çığlığımız duyulmadı depremden sonra. Deprem ilk 3-4 günü katliam yapıldı Hatay'da, katliam. Hepimiz öldük. Binlerce yurttaşımız yaşamını kaybetti. Peki şimdi daha çok katlediliyoruz. Bir yandan usulüne uygun olarak kaldırılmayan o moloz, asbest içerikli moloz. Hatay'daki molozun %90'ı asbest içeriyor. Bunu ben söylemiyorum, bilim adamları söylüyor. Ve yıkım firmasını hepiniz biliyorsunuz. Öyle aykırı, öyle vahşi bir sistemle kaldırıyorlar ki ölmeye devam ediyoruz asbest nedeniyle. Peki yollarımız, peki suyumuz, elektriğimiz, çöpümüz, binalarımız, çadırda mı yaşamaya devam edeceğiz biz?